Değerli öğrenci arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yayın Denizi'nin T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın çözümlerini sizler için yapmaya devam ediyorum. E, bu videoda dik üçgenin arkadaşlarım beşinci testi, altıncı testi yani test otuz bir ve test otuz ikiyi sizler için çözeceğim. Hemen birinci soruyla başlayalım. Şöyle yakınlaştırayım. Evet. Bana demiş ki A B C bir üçgen, ondan sonra ikizkenar üçgen verilmiş. Bizden istenilen x nedir diyor burada. Şimdi burada dikkat ettiyseniz burası kırk beş kırk beş doksan üçgeni, burası kırk beş, burası kırk beş. Şuradan tatlı bir tane doksan derece indireyim. Hocam ben buraya K, K, K diyeceğim. Burası kırk beş olur. Şimdi şu üçgene baktığımız zaman arkadaşlar ben burada ne yapacağım? Bir Pisagor yaptığım zaman diyeceğim ki K kare artı K artı birin karesi eşittir ne diyeceğim hocam? Ee, kök beşin karesi, o da beş yapar. E, K'ya bir değerini verin canlar. Bakın bir, iki kök beş. Yani bakın karesini aldığım zaman kök beşin karesi. Şöyle yazalım. E buradan K'ya bir verdiğimiz zaman denklemimiz sağlar. Evet, o zaman burası bir, burası bir. Bakın arkadaşlar bir, iki kök beş. E peki burası K bir ise burası da bir. Yani bizden istenilen x iki K'dır. Şöyle yazalım. iki çarpı birden cevabımız iki geldi. Yani birinci sorumuzun cevabı C şıkkı çıktı. Geldik ikinci sorumuza. İkinci soruda da bize şöyle demiş. X burada tamam diklikler verilmiş. Bizden istenilen nedir bakalım. Şimdi dostlar doksanın gördüğü kenarlar eşit olduğu için biz bu üçgenlerin nasıl olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar eş üçgenler. Peki o zaman ben şuraya alfa, şuraya beta, şuraya alfa, şuraya beta dediğim zaman alfanın gördüğü burada üç ise burada alfanın gördüğü üç, beta'nın gördüğü beş ise beta'nın gördüğü beş. Pisagor yaptığım zaman beşin karesi yirmi beş, üçün karesi dokuz, yirmi beş, dokuz daha kök otuz dört yapar. O da zaten x kare eşit olduğu için cevabımız bu soru için A şıkkı çıkmış oldu dostlar. Geldik üçüncü sorumuza, bakalım burada ne demiş bize. Demiş ki aşağıdaki saat modelinde akrebin uzunluğu üç, yelkovanın uzunluğu dört. Tamam. Ee, diyor ki saat dokuzda A B beş santim, saat altıda A B yedi, tamam. Hangileri doğrudur? Tamam. Şimdi dostlarım bakın. Şimdi burada dikkat ettiyseniz ilk önce şurada bir şöyle bir saatimizi çizelim. Saat dokuzda bakın şurası arkadaşlarım şöyle, şurası da şöyle olacak değil mi? E peki hocam şurası üç, şurası dört. E hocam saat dokuzda burası çeyrek olduğu için burası doksan, yani çeyrek çember olduğu için burası üç, dört. Şunu şöyle çizdiğim zaman burası beş olacak. Yani A B arası uzaklık demek ki beştir saat dokuzda, doğrudur. İkincisine bakalım saat altıda. Hocam saat altıda ben şunu şöyle doğrusal yaptığım zaman şu saat buraya gelecek. O zaman burası A, burası B ise A B yedi olur. Doğru. Ee, C'ye baktığımız zaman C'ye baktığımız zaman saat üçü on beş geçede. üçü on beş geçede arkadaşlar şöyle tekrardan çizelim. Şöyle. Şimdi zaten saat şunu şöyle çizdiğim zaman şuradan şuradan şuraya kadar gelmeyecek mi? O zaman şu aradaki açı kaç derecedir? on beş. E burası üç, burası dört. Her halükarda arkadaşlar şuradaki şuraya e, x dediğim zaman ya da A B diyelim, zaten burası A B'dir. A B uzunluğu her halükarda birden büyük değil midir? Evet, birden büyük olduğu için bunu almıyoruz. Yani cevap bir ve iki, yani C şıkkı benim cevabım olmuş oldu. Tamam mı dostlarım? Umarım anlaşılır oldu. Geldik dördüncü sorumuza. Birim karelere bölünmüş zemin üzerinde A C noktaları verilmiştir. Buna göre x kaç derecedir? Şimdi şunu şöyle renkli kalemle gösterelim. Şöyle yakınlaştıralım da. Şimdi hocam ben şunu şöyle çizdiğim zaman bakın şöyle bir dik üçgen yapıyorum. Bakın şöyle. Ondan sonra şunu da şöyle yapıyorum. Ve şunu da şöyle yaptığım zaman. Şimdi bakın dostlarım cevap kırk beştir. Sebebine gelince. Hocam burası üç birim. Burası bir, iki, üç, dört, beş. Burası beş birim. Burası nedir? Kök otuz dört. Şurası yine üç birim. Şurası beş birim. Yine burası kök otuz dört. Yani aslında şu üçgen ile şu üçgen nasıl üçgenler? Eş üçgenler. E o zaman bunlar eş üçgenlerse demek ki şuradaki açımız doksan derece mi? Evet. E bakın bu da kök otuz dörttü zaten. E hocam o zaman şuradaki açımız da artık x diyebilirsiniz dostlar. E peki iki x eşittir nedir? doksandır. X eşittir kırk beş derece. Yani cevap C şıkkı. Yine söylüyorum. Şu üçgenle şu üçgen eş üçgenler olduğu için arkadaşlarım bakın Pisagor'u sağladığı için yani burası üçe beş kök otuz dört, üçe beş kök otuz dört. O zaman şuraya hocam nereden eş alıyorum? Şuraya alfa, beta, alfa, şuraya beta dediğin zaman alfa artı beta doksan ise demek ki alfa artı beta doksan olacak. Şurası doksan geldi. Oradan dolayı bu şekilde geldi. Geldik beşinci sorumuza. A B C dik üçgen, ondan sonra x benden isteniyor. Şimdi dostlar bir üçgende dört durumdan üç tanesi varsa biz o kurala ne demiştik? Muhteşem üçlü. doksan var. Eşitlik var. Eşitlik var. Alın size şunu da şöyle çizdiğim zaman biz buna ne demiştik? Arkadaşlar muhteşem üçlü. O zaman burası altmış oldu. Eşkenar üçgen oldu. altmış, altmış, burası da altmış. Bir de onlara D E de eşitmiş. O zaman şurası eşit oldu. O zaman şurası altmış, yetmiş daha burası elli kaldı. Şimdi şu üçgende arkadaşlar ikizkenar üçgen geldi. Burası x. Yani iki x artı elli eşittir yüz seksen. iki x eşittir yüz otuz. X eşittir altmış beş derece olarak bulunur. Cevabımız C şıkkı çıkmış oldu bu soru için.
Geldik altıncı sorumuza. A B F ve A D F tamam dik üçgen. Ee, şimdi eşitlikler verilmiş. Bizden istenen x kaçtır? Şimdi dostlar bakın şurada eş üçgenler gördüm. Nereden anlıyorum? Hocam şuraya alfa. O zaman şurası da alfa olur. Nereden anlıyorum? Alfanın gördüğü eşitlik, alfanın gördüğü eşitlik. Demek ki şu üçgen ile yani A F D üçgeni ile A B C üçgeni eş üçgenlerdir. O zaman ben buraya da beta diyeceğim. O zaman burası beta. E peki e, buraya ben e, K desem burası K olur. E bunlar doksanın gördüğü kenarlar eşit olacağından dolayı o zaman K ise K artı dört ise K artı dört olması lazım. Demek ki buraya dört kaldı. Yani A F ile A C'nin eşit olduğu eş üçgenlerden geldi. Peki hocam şu üçgene baktığımız zaman bu üçgenle bu üçgende de eş, eşlik var. O zaman burası x diyebilirsiniz. O zaman Pisagor yapalım. X kare eşittir dördün karesi on altı artı ikinin karesi dört. X kare eşittir yirmi. X eşittir iki kök beş olarak bulunur. Cevabımız D şıkkı çıkmış oldu. Yine söylüyorum. A B C üçgeni ile A F D üçgeni eşliğine dikkat edin. Sonra arkadaşlar aynı şekilde B F E üçgeni ile D E C üçgeni de birbirine eşittir. Geldik yedinci sorumuza. E D B C bir paralelse demek ki arkadaşlar benzerlik, temel benzerlik yapacağız. ikiye x ise altıya kaç x? üç x geldi. E zaten bakın burası sekiz, burası on, burası o zaman nedir hocam? altı, sekiz, on özel üçgenidir. O zaman altı eşittir kaç x'tir? dört x. X eşittir üç bölü iki sadeleştirdiğim zaman cevap beş şıkkı çıkmış oldu. Tamam mı dostlarım? Dikkat ediyoruz ona. Geldik sekizinci sorumuza. Ee, C yirmi dört verilmiş, bizden istenen x nedir? Şimdi burada dikkat ettiyseniz şu B D ile A D'nin birbirine eşit olduğunu bildiğim için şuradan tatlı bir tane muhteşem orta taban oluşturuyorum. Hem muhteşem üçlü hem arkadaşlar orta taban. Bakın şimdi toplamda burası otuz iki ya. Burası o zaman sekiz, burasına on altı, burası da on altı olacak. Bakın muhteşem üçlü geldiği için bakın eşit eşit on altı. Zaten bu da bunun neyi oldu? Orta tabanı olmuş oldu. E hocam dikkat ettiyseniz burası artık ne oldu? Burası on altı ise bire iki orandan bire iki orandan burası demek ki ne geldi? sekiz geldi. Cevabımız bu soru için C şıkkı çıkmış oldu. Şunu da şöyle çizebilirdiniz arkadaşlarım. Şuradan şöyle bir tane e, orta taban tekrardan çizilebilirdi. Fark etmiyordu. Yine cevap sekiz gelecekti. Bu sorunun cevabı da C geldi. Hem orta taban hem muhteşem üçlüye dikkat. Ve geldik kaçıncı sorumuza? Şöyle bakalım. Şöyle dokuzuncu sorumuz bize ne demiş? E, A B C dik üçgen, ondan sonra x kaçtır? Yine muhteşem üçlü görüyorum. Nereden anlıyorum hocam? Çünkü ben size şunu söylemiştim. dört durumdan üç tanesi varsa. Hatta kuralı tekrardan şöyle çizeyim. Burası doksan. Şöyle eşit, eşit, eşitse biz buna ne demiştik? Muhteşem üçlü. Peki muhteşem üçlü çizelim. Şöyle çizelim. Burası eşit oldu. Hocam buraya kaç derece kaldı? altmış dört ikizkenardan dolayı. Burası altmış dört, altmış dört. Buraya elli iki kaldı. E buraya kaç kaldı? otuz sekiz. Tamam. E burada ikizkenar üçgen daha geldi bir tane daha. Demek ki cevap ne geldi dostlarım? otuz sekiz. Yani cevap D şıkkı çıktı.
Geldik şu sorumuza. Çok cix bir soruya benziyor. Şimdi dostlar bakın bu soruya dikkat ediyoruz. Şimdi ben bu D'nin iç teğet çemberinin merkezi olduğunu biliyorum. Hocam nereden anlıyorum? Çünkü arkadaşlar şuraya alfa, şuraya alfa, şuraya beta ya da şuraya beta demeyelim. Şurada çünkü işlem yapacağız ya. Şuraya beta beta diyelim. Neden? Çünkü iç teğet çemberi merkezidir. Tamam. Şu açıyı B D C açısını arkadaşlar M B D C açısı doksan artı M A bölü iki değil miydi? doksan artı iki alfa bölü iki. E buradan hocam doksan artı alfa olması için buraya demek ki alfa kalır. Dikkat ettiniz mi? Hmm, o zaman şöyle yapacağız. Bakın alfa beta şurasına teta diyelim. Hocam alfa beta şurasına da teta diyelim. Demek ki şu küçük üçgen ile şu A D C üçgeni birbirine benzerdir diyeceğiz. O zaman benzerliğimizi yazalım. Alfanın gördüğü x, alfanın gördüğü beş, beta'nın gördüğü üç, beta'nın gördüğü arkadaşlar nedir? dört mü? Evet. E, burada ne geldi? dört tane x eşittir on beş, x eşittir on beş bölü dört geldi. Yani benim bu sorumun cevabı da tekrardan ne çıktı dostlar? C şıkkı çıkmış oldu benzerlikten dolayı. Yani şu küçük üçgenle bakın alfa beta teta, alfa beta teta benzerlik yaptım. Ve geldik şu sorumuza, on bire geldik. Şekil birde verilen dik üçgen şeklindeki karton levhadan dört tane kullanılarak şekil iki elde ediliyor. Buna göre şekil ikideki taralı desenin çevresi. Şimdi dostlarım bakın üç dört beş üçgeni değil mi bu? Evet. Şu küçük olanları hesaplıyorum. Bakın şurası kaç birim? üç birim. Şurası kaç birim? Tekrardan üç birim. Şurası üç birim. Şurası üç birim. E zaten üç dört beş olduğu için demek ki buraya bir kaldı. Burası beş oldu. Buraya bir kaldı. Buraya beş oldu. Buraya bir kaldı. Buraya beş kaldı. bir. Bu da beş oldu. Hepsini şöyle yazdık. Gelelim şimdi e, çevresini toplamaya. Hocam burada beş, on, on beş, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Yani çevremiz yirmi dört olmuş oldu bu sorunun cevabı. Yani dört tane ikizkenarı arkadaşlar, pardon dört tane dik üçgeni birleştirmişler. Böyle bir desen elde etmişler. Ve geldik on ikiye. Şimdi dostlarım bakın. İkizkenar gördüğünüz anda ne yapacaktınız? Dikme indirecekti. Hemen dikmemizi indirelim. Şuradan tatlı bir dikme indirdik. altıya altı oldu. Burası sekiz oldu. sekiz, sekiz, sekiz kök iki, kırk beş, kırk beş, doksan geldi. Arkadaşlar şurası sekiz kök iki geldi. E peki hocam o zaman şurası kırk beş, kırk beş, doksan olduğu için bakın burası artık kırk beş geldi. Nereden anlıyorum hocam? Bakın sekize sekiz. O zaman burası kırk beş derece ise burası da kırk beştir. E bu uzunluğumuz nedir? on dört. Burası da on dört. on dört, on dört, on dört kök iki olması için cevabımız altı kök iki olarak bulundu. Buranın kırk beş olduğunu nereden anladım? Dikme indirdim. sekize sekiz geldi. E büyük üçgen A B C üçgeni kırk beş, kırk beş, doksan oldu. on dört, on dört, on dört kök iki kırk beş, kırk beşin özelliğine göre.
Geldik e, altıncı testimize. Dikdörtgen şeklindeki bir masanın üzerinde bulunan masaya dik konumda on altı santim uzunluğunda bir mum vardır. Mumun tepe e, noktasının masanın bir köşesine uzaklığı, yani şu mesafe bana on yirmi vermiş. Şuradan şuraya kadar olan mesafeyi şöyle yirmi vermiş. Tamam. E zaten e, burası arkadaşlar diktir zaten. Dik olduğu için burası on iki, on altı, yirmi özel üçgeni. Tamam, güzel. Bunları söyledik. E, ondan sonra demiş ki mumun tepe noktasının bir köşesine olan uzaklığı yirmi santim. Tamamı otuz iki saatte yanıp sönmektedir, bitmektedir. Ee, buna göre mumun yakıldıktan yirmi iki saat sonra tepe noktasının A noktasına uzaklığı. Hmm. Şimdi dostlarım bakın on iki, on altı, yirmi özel üçgenini buldum. Demek ki on altı santim, on altı santimetrede kaç? Ee, otuz iki saatte. O zaman şurası şöyle olacak. O zaman e, yirmi iki saatte ne gelecektir? yirmi ikide. otuz ikinin yarısı yirmi ikinin yarısı olacak. Demek ki arkadaşlar burası on bir santim. Ee, ne olacak? Yan, yanacak. E peki buradan buraya kadar şöyle geldiği zaman kaçı gitti? Toplamda on altı idi. on biri gitti. Şuradan on biri gitti. Demek ki burası on bir ise buraya beş kaldı. beş, on iki. İşte benden istenilen şurası on üç. Yani arkadaşlar beş, on iki, on üç özel üçgenden cevabımızı ne bulduk? C şıkkı çıkmış oldu. Tamam dostlarım. Gelelim diğer sorumuza. Şöyle bakalım. Aşağıdaki dikdörtgen prizma şeklindeki bir odanın içine girebilmek için bu odaya yapılması gereken bir kapı görülmektedir. Kapının genişliği seksen. Tamam. Ee, en fazla yüz elli santim açılabilmektedir. Buna göre e, bir duvara monte edilebilecek kapının diğer duvara uzaklığı nedir? Şimdi dostlarım bakın şöyle çizelim. Bakın şuradan e, şurası toplam yüz elli açıldığı için şuradan şuraya getirelim. Bakın şurası. E zaten burası seksen ise burası da seksendir zaten. Şurası doksan derece zaten. Şurası doksan. Hocam buradan buraya kadar yüz elli derece değil miydi? O zaman şu minik açıya, şu, şu küçük açıya arkadaşlar otuz derece kalır. otuz şey burası otuz derece. E burası da o zaman altmış oldu. doksanın gördüğü seksen ise otuzun gördüğü kırk, altmışın gördüğü yani arkadaşlar kırk kök üç gelecektir. Zaten benden de otuz altmış doksan üçgenden şu mesafeyi istemiş. Bu da cevabımız ne geldi dostlarım? Tabii ki de kırk kök üç geldi. Tamam. yüz elli buraya açıldığı zaman burası doğru açıdır. Şuradan şuraya kadar. O zaman şu minik yere otuz kaldı. doksanın gördüğü sekiz, seksen, otuzun gördüğü kırk, kırk kök üç cevabımız oldu. Geldik buna. Aşağıdaki bir sitenin otoparkının giriş çıkış bariyerinin iki farklı konumu verilmiştir. Şekil birde iki metre yüksekliği bir A noktası etrafında dönebilen zemine paralel beş metre uzunluğundaki yukarı doğru açılan bir otomatik kapı verilmiştir. Şekil ikide kapı açılırken B noktasının iki farklı konumu verilmiş. B üssü noktasının yere uzaklığı. Tamam, şuradan arkadaşlar şöyle çizelim. Bakın şuradan şuraya kadar olan mesafeyi bana beş vermiş ilk önce. Hocam burası iki ise burası ikidir. Burasının tamamı beş vermişti. Bakın buradan buraya olan mesafeyi bana beş vermiş şurada. E peki buraya kaç kaldı? üç kaldı. Ondan sonra e, şuraya baktığımız zaman şu mesafemiz zaten A B'miz arkadaşlar beş olduğu için üç, dört, beş üçgeni geldi. Burası dörttür.
Tamam, devam edelim. Şimdi burası da zaten yine beş olduğu için ben bu sefer de buradan bir tane dikme indireyim. Bakın dostlarım, bakın şuradan B ikinin yerde yere olan uzaklığını da bana altı vermiş. Şimdi yerine yazıyorum. Burası zaten iki idi. Burası iki. Ondan sonra şuraya baktığımız zaman bu sefer arkadaşlar burası üç, burası dört oldu. üç, dört, beş oldu. Tamam. Şuradan şöyle çizdiğim zaman zaten burası dört olduğu için burası bir kaldı. Şuradan da şöyle çizdiğim zaman tamamı dört olduğu için üçü buradaysa şu minik yere bir, şuraya da bir kaldı. bir, bir Pisagor'dan kök iki gelmiş oldu. Tekrardan şöyle inceleyebilirsiniz. Yani bu sorumuzun da cevabı ne geldi dostlarım? Tabii ki de kök iki geldi. Bunun buradan oraya, buraya kadar olan mesafesini beş vermiş. İkisi buradaysa iki buraya, buraya üç kaldı. üç, dört, beş geldi. Burası yine beştir. Şuradan dikme indirdim. Burası arkadaşlar bu sefer üç, dört, beş geldi. E hocam burası şuradan şuraya kadar, burası bir birim olduğu için burasını da şöyle çektim. üç birimse üç birim buraya, bir birim kaldı. bir, bir kök iki geldi. Bu da bu sorumuzun cevabı oldu. Yani cevap ne geldi dostlarım? B şıkkı çıktı. Gelelim dördüncü sorumuza. Aşağıdaki şekillerde yaprakları kare şeklinde olan bir kitabın iki farklı konumu yandan görünümleri verilmiştir. Ee, kare şeklindeki bir sayfanın çevresi yüz on iki. Hmm, çevremiz arkadaşlar yüz on iki ise dörde bölelim. yüz on iki bölü dört yirmi sekiz mi yapıyor? Evet, yirmi sekiz. Demek ki bir kenarımız yirmi sekiz. Tamam. Ee, demiş ki B noktasının diğer sayfaya uzaklığı on dört kök iki. Tamam. Tamam tamam. Şimdi benim arkadaşlar sayfa sayısı bakın şurası zaten yirmi sekiz. Şöyle kalemi tekrardan alayım. Şurası bana yirmi sekiz vermiş zaten. Burası B noktasının diğer, tamam. Burası yirmi sekiz. Ondan sonra demiş ki şekil birde B noktasının diğer sayfa uzaklığı on dört kök iki. Burası on dört kök iki. O zaman doksan, on dört kök iki, burası da on dört kök iki oldu arkadaşlar. Demek ki bu kırk beş kırk beş doksan üçgenidir, değil mi? A A A kök ikiden burası kırk beş, güzel. Ondan sonra buraya gelelim. Şimdi bu sefer de şurası arkadaşlar yine B ile yine yirmi sekiz olacak. Tamam. Çünkü dörde bölmüş ya. Bu sefer de burasının buraya olan mesafesini bu sefer de on dört kök üç vermiş. Bu da bana bir şey hatırlatıyor. otuz altmış doksan hatırlatıyor. O zaman şuradaki açımız otuz derece, şurası altmış derecedir. E peki şimdi kırk beşti altmış açıldı. Yani arkadaşlar bana zaten en az kaç derece döndürülmüştür? Yani altmıştan biz kırk beşi döndüreceğiz. Yani çıkardığımız zaman demek ki on beş derece döndürülmüş diyeceğiz. Tamam. on dört, on dört, on dört kök ikiden yirmi sekiz, burası kırk beş geldi. Burası da on dört, on dört kök üç yirmi sekiz. otuz altmış doksan, burada da kırk beş kırk beş doksan. Bana demişti şekil birdeki konumdan şekil ikideki konuma gelince. E kırk beş de arkadaşlar altmış oldu. Demek ki on beş derece döndürüldü. Cevap C şıkkı.
Geldik beşinci sorumuza. A noktasında bulunan ve A B boyunca hareket eden karınca ile C noktasında bulunan C D boyunca hareket eden altmış derece. Tamam, güzel. Ee, buna göre demiş ki arkadaşlar e, ne diyor? Harekete başlayan sekiz dakika kısa mesafe. Tamam, güzel. Şimdi B D uzaklığını istiyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir bakalım. Şimdi ben ilk önce A C'yi şöyle bir bire burayı şuradan arkadaşlar şöyle bir dikme indirelim. Ne gelecek bir bakalım. Hocam burası yüz yirmi derece değil mi? yüz yirmi. Peki ben buraya ne diyelim? Biz bunu arkadaşlar e, kosinüs teoreminden şuraya e, A diyelim. A kare eşittir otuzun karesi artı ellinin karesi eksi iki tane otuz çarpı elli çarpı e, eksi bir bölü iki diyeceğiz. Kosinüs yüz yirmi. Buradan direkt arkadaşlar ben A'mı buluyorum. A nedir? yetmiş geliyor. Kosinüsten de yapmayabilirdiniz. Buradan bir dikme indirebilirdiniz arkadaşlar. otuz altmış doksandan tekrardan şu A C uzaklığını yetmiş bulurdunuz. Zaten bunlar birbirine paralel olduğu için şurada ne yapacağız artık? Benzerlik yapacağız. Ondan sonra bakalım başka. Başka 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 başka. Şurası neymiş? iki dakika mı? Evet, şurası iki dakikaymış. E, toplamda harekete sekiz dakika sonra o zaman buraya kaç dakika kaldı? altı dakika kaldı. Şurası altı dakika. Yanlışlık yapmayalım. Şurası altı. Tamam. Şimdi buraya da y diyelim ve arkadaşlar şurada ve şurada benzerlik yapacağız. yetmişin kime oranı? yetmişin y'ye oranı eşittir hocam ikinin altıya oranı. Hocam şunu sadeleştirdim. Şurası üç oldu. üç kere yetmiş y eşittir iki yüz on oldu. Yani benim bu sorumun cevabı da D şıkkı çıkmış oldu dostlar. Bu da bu şekilde geldi. Tamam. Kosinüs teoreminden A C'yi buldum. Bana demişti ki iki dakika sonra biri otuz, diğeri elli yol aldı. K noktasında arkadaşlar aynı anda geçti. O zaman toplamda sekiz dakika olması lazım. iki dakikası buradaysa o zaman altı dakika buraya kaldı ve gerisi Pisagor, şey gerisi benzerlik geldi. Geldik bu sorumuza. Bir ayrıtı üç birim olan karelerden oluşan zeminde A B C D F üçgenleri çizilmiştir. E, ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık nedir diye bize sormuş. Şimdi bunun ağırlık merkezi hesabı bir, iki, üç, dört, beş, altı. Demek ki şu şuraya geldi. Pardon, şuraya tam düzgün olsun. Şunun arkadaşlar ağırlık merkezi burası. Peki şimdi nereden anlıyorum hocam? Şurası bire iki oranından şuranın ne olduğunu biliyorum. Ağırlık merkezi arkadaşlar burada olacak. Şimdi e, dikkat ettiyseniz iki bölü üç oranıysa ben şuranın iki birim, şurası üç ya, iki bölü üç burası üçtür zaten. O zaman şu minik yere bir kaldı. Bakın şu minik yere bir kaldı. Şurada Pisagor yapacağız zaten de. Şimdi bunun da ağırlık merkezi bulalım. bir, iki, üç, dört. Şunun ağırlık merkezi şurası dostlar. Bu da nereye gelecek? Şuraya gelecek. Şurası. İşte benden şu iki tanesinin arasındaki uzaklık. Peki şunu şöyle yapalım.
Buraya baktığımız zaman tekrardan iki bölü üç oranı olduğu için şurası iki, şurası üç birim, şurası üç birim, üç, üç, burası üç, burası da bir oldu. Tamamı üç olması için. İşte benden ağırlık merkezleri arasındaki uzaklığı isteyelim ve Pisagor'umuzu yazalım. X kare eşittir üç, altı, dokuz, on iki, on ikinin on dördün karesi artı bu da dördün karesi. Yani x kare eşittir nedir arkadaşlar? yüz doksan altı artı on altı. Buradan da kaç geldi? iki kök elli üç mü? Evet arkadaşlar, cevabımız iki kök üç, yani x eşittir iki kök üç elli gelecektir. Tamam mı? Bu da bizim kaçıncı sorumuzun cevabı oldu? altıncı sorumuzun cevabı olmuş oldu. Gelelim bu sorumuza. Aşağıda bir sehpanın üzerine bulundukları e, bulun, üzerine uzunlukları birbirine eşit A B C noktaları sehpanın üzerine dik olarak yerleştirilmiş üç eşit mum verilmiştir. on iki, on iki, on iki tamam. Diyor ki saat yirmi otuzda beraber yakılan mumların boyları on ikişer santim. sıfır dört kırk daha noktasında mumun uzunluğu, uzunluğu beş. Tamam. Diğerinde sekiz, sekiz bir de yedi. Tamam. Diyor ki A ile C noktaları arasındaki tamam. Okuyayım şöyle. Tamam. K üç, K iki. Ha tamam. Şöyle bir şey söylüyor arkadaşlar. Ben şey şekli şöyle çizeyim buraya. Bir tanesi beş birim. Şöyle bir tane beş birim. Bir tane mum var. Şöyle. Bir tane sekiz şöyle. Bir tane de şöyle bir arkadaşlar mum daha var şöyle. Tamam. Şimdi uzunluklarını şöyle yazalım. Burası beş birim. Burası A. Burası B birim. Burası toplamında sekiz. Burası da C birim. Burası da yedi. Tamam. Eşit uzunlukta oldukları için arkadaşlar şunu şöyle, tabi bunun çözüm yöntemi ancak böyle olur. Şöyle. Şöyle. Bu da şöyle. Bunların uzunlukları hepsi nedir? A, A, A'dır. Ya da herhangi bir şey B, B, B diyelim. Fark etmiyor. Buraya A, buraya A, buraya da A dedik. Tamam. Şimdi dostlar burada biz şimdi bunların arasındaki uzaklıklarını şöyle hesaplayalım. Şimdi bana ne demişti? A ile C noktaları arasındaki uzaklık. Tamam. Şimdi ilk önce şuradan bir Pisagor yapalım. Bakın şunu şuraya getireyim. Şurası A birim olduğu için şuradan arkadaşlar şurasını şöyle çizdiğim zaman bakın şöyle. Ee, şuradan ne gelecektir? Şuradan bir Pisagor yapacağız. Bakın şurası şöyle A ise burası da A'dır. Hocam beşi e, buradaysa toplamda sekiz olduğu için şu minik yere üç kaldı. Şurası e, doksan derece. E, burası K bir olmuştu zaten. O zaman K birin Pisagor'unu yaptığımız zaman e, ne gelecektir arkadaşlar? K birin karesi, yani şurası hangisi K bir'dir? Ona bakalım.
Şurası K iki mi? A ile C arasındaki uzaklık A ile B arasında hangisiydi? He, A, bu K ikidir arkadaşlar. Şurası K ikiymiş. Tamam. E, K iki o zaman ne geldi? K ikinin karesi eşittir A kare artı dokuz. Bu şöyle gelsin. Şimdi diğerine bakalım. Bu sefer de A ile C arasındaki uzaklığı alalım. Şurada arkadaşlar şey B ile C arasındaki uzaklık. Şunu aldığımız zaman şuradan şöyle bir tane yine dikme indirelim. Şuradan şöyle bir dikme indirdim. Burası tekrardan doksan oldu. yedisi buradaysa yedisi burada. Şu minik yere artık bir kaldı. E, burası da arkadaşlar A'ydı zaten. Burası ne oldu? K üç oldu. K üç. Tamam. O zaman K üçü de yazıyorum. A kare artı K üçün karesi eşittir K kare artı bir oldu. Pardon, şurası A kare artı bir oldu. Tamam. Bu da arkadaşlar şurası K üç. Şimdi ne geldi? E, hangisi geldi arkadaşlar? A ile C mi kaldı? Tamam. A ile C arasındaki uzaklığı da şöyle aldığımız zaman buradan da arkadaşlar ne geldi? K bir. K bir de K birin karesi eşittir A kare artı buradan da dokuz. Yani üçün karesi dokuz. Ee, burası dokuz. Burası da K iki. ikinin karesi dört geldi. Tamam. Şimdi bunlardan arkadaşlar ne gelecek? Bakalım sonucumuza. Şöyle tekrardan onu gösterelim. K, K bir tekrardan gösterelim. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle bir dikme indirdim mi? Şöyle bakın. Şöyle bir dikme indirdim. Şurası beş birimse burası beş geldi. Buraya kaç kaldı? iki kaldı. Buraya A dedim. Burası da K bir. E, K birin karesi eşittir A kare artı dört geldi. A kare artı dört. Şimdi bunları şuraya yazıyorum. Biraz arkadaşlar değişik bir soru. Ee, o zaman şöyle yazalım. K ikinin karesi eşittir A kare artı dokuz dedik. Ee, K birin karesi eşittir A kare artı dört dedik. K üçün karesi eşittir A kare artı bir. Hangisi daha büyük? Tabii ki de arkadaşlar K iki daha büyüktür. Sonra K bir, sonra K üç. Yani cevabımız bu soru için A şıkkı çıkmış oldu. Yani Pisagorlar yaptık biz. Umarım anlaşılır oldu arkadaşlar. İlk önce şurası A ile B arasındaki uzaklık K ikiymiş şurası. Şuraya K iki dedik. Şurası K üç. Şurası A ile C arasındaki uzaklık da K bir. K bir diğerlerinden daha büyük şey K iki daha büyük oldu arkadaşlar. üçün karesi artı A kare K bir. Şey K iki. Sonra e, A kare artı ikinin karesi K bir. Diğerinde de arkadaşlar şöyle. Hangisi daha büyük? Tabii ki de bu. Sonra bu. Sonra bu. Cevap A şıkkı çıkmış oldu. Değişik bir soru olmuş. Peki buna bakalım. Aşağıdaki bir zemine dik olarak monte edilmiş çubukta A B B C yirmidir. Tamam. Çubuk C noktası etrafında saat yönünde otuz derece döndürüldüğünde. Tamam. Şuradan otuz derecemizi döndürelim.
Şuradan tamam, burası otuz derece döndürüldü. Ondan sonra T noktasına gelmektedir. Şurası T noktası. Tamam. Sonra diyor ki ilk konumda A B kısmı B noktası etrafında saat yönünde altmış derece döndürülseydi, yani şundan bahsediyor. altmış derece döndürülseydi şurası altmış. Tamam. Ee, S noktasına gelmekteydi. Şurası o zaman S oldu. Tamam. O zaman burası otuz altmış doksandan burası şey otuz otuz altmış oldu. O zaman burası yirmi birim. Burası yine değişmedi, yirmi birim. O zaman burası da yirmi birim. otuz otuz yirmiden arkadaşlar yirmi yirmi burası yirmi kök üç. E tamamı zaten kırktı. O zaman S T yani de T S benden isteniliyor. Toplamında kırk, yirmi kök üçü gitti. Cevabımız kırk eksi yirmi kök üç geldi. Yani cevabımız D şıkkı çıkmış oldu. Peki. Değerli dostlar, beşinci testi ve altıncı testini sizler için çözmüş oldum bu videoda. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.